YouTube'dan, Minecraft Prosu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tuk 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 sahur yapıyoruz arkadaşlar. Ee, tuk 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 sahuru öldürdü, öldürdükten sonra boş arkadaşlar, şimdi buralarını geçelim, sonra so, videonun sonunda onları konuşacağız. Ee, <laughs> arkadaşlar Yekta'nın şu an aynı yanında tabi, e, bir tane kardeşi var.
Daha önce bahsetmiştik enayilerden baba.
Bazı videoların <laughs> Onsuz. Şimdi arkadaşlar Yekta artı Eymen, yani part dört mü üç mü o geliyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bizim e, galiba bir hafta oldu. Kolumuzu içim kırıldı. <laughs> Evet arkadaşlar, ama yine de yine yine arkadaşlar biz şimdi iki kişilik oynayacağız.
Gözlerimiz isterseniz. Yine de de.
Yeni konsolumuz var. Hadi.
Tamam. Tamam evet arkadaşlar, ben ay- ayarlıyoruz.
Başlat bir iyisi arkadaşım.
Her şey ayarlı.
Hadi.
Açıyoruz.
<laughs>
Şaplak açma yavrucuğum.
Ya oğlum bak videodayız.
Şaplak açma lan. Enayi yavrucuğum, açma şaplak.
Sus. Sus.
Süsle.
Evet arkadaşlar şu an
Abi sen sadece elmasla bir biraz öyle diyorsun bir
sus oğlum, sus, düzgün konuş. Evet arkadaşlar şimdi videonun dünyamız yükleniyor arkadaşlar.
İnşallah köyde doğamayız.
İnşallah <laughs> doğamayız. İmkansız doğumuz. Ee, arkadaşlar burada sıçıyorum.
Lan benim lan bu.
<laughs> Kaçtım lan.
İki.
Aa! İptal etmek istiyorum. Çünkü dur.
Ne?
Ben biri olacağım.
Lan?
Evet sen oradaydın. Bak köy oradaydı.
Evet ama benim hiçbir şeyim yok.
Sen yeni doğdun. O yüzden.
Ya oğlum ya benim şeyle çalımı aldım mı lan? Oğlum ben nasıl?
Ha hepsi bende bende bende.
Oğlum ben ne yaptım? Oğlum ben nasıl öldüm ya?
Öldüm ya burada zombi, zombi senin ağzına.
Arkadaşlar öbürkü part... Arkadaşlar öbürkü partta partta ne olmadığını hatırlamıyorum.
Arkadaşlar bu arada yukarıdaki benim, aşağıdaki yekta.
Arkadaşlar şanslıyız ki oyun bana haritayı vermiş.
Evet ilk defa. Ama nasıl veriyor lan?
Harita vermesi. Şimdi bu enayi köylerin yanına gidiyoruz.
Bu arada beni bulsana, haritam da var.
Abi dur be.
Beni de bul zaten, her yerde meşale. Anam oğlum.
Oğlum azıcık gelişeyim ben.
Oğlum ben korkuyorum lan.
Korkuyorsan ben korkmam ben.
Oh, oğlum. Spawner var.
Ne?
Spawner var burada.
Tamam dur. Hemen geliyordum, sınırsız yemeklerimi alayım şöyle. Hemen.
Adam çok çok çok.
Geliyorum lan. Neredesin? Şunu ekmeyeceğim lan.
Odun da kaz hemen, odun da kaz. Ama ilk önce haritana bak.
Gidin lan. Gidin oğlum, gidin lan.
Oğlum bırak hadi, bırak onları ha.
Tamam hemen birazcık odun kazıyoruz.
Çabuk. Spawner var şu yukarıda. Çok korkunç.
Hepsini de kazamam abi.
Dur lan.
Üç tanesini alıp yerine bir tane balta yapacağım.
Tamam.
Çalışma masası yap. Arkadaşlar bu arada şampiyon Galatasaray'da oldu.
Bir de Rams Park'ta.
Evet, Rams Park'ta. Bu arada arkadaşlar İstanbul'da yaşayanlara, yaşayanlara mutlu bir haberim var. Bilmeyenleri de vardır arkadaşlar. Ee, e, İstanbul'da saat sekiz veya dokuz aralarında e, şampiyon şampiyonuz diye şampiyonuz diye kutlama olacakmış arkadaşlar. Galatasaray'ın kutlaması olacakmış.
Bu arada, bu arada ben bir şey diyeyim. Ben ben Google'a baktığımda karşıma bir şey çıktı. Zidane'ın seçimi Galatasaray çıktı.
Nasıl yani seçme?
Evet.
Neyin seçimi?
Bilmiyorum oğlum ya. De, o öyle şey çıktı lan, bilmedim oğlum. Giremedim mi oğlum? İnternet çok çekmiyor da bizim. beş saat sürüyor bizim çekmesi.
Lan.
Oğlum gece oldu lan, hala ben gelmedim.
Dur lan. Arkadaşlar bir dakika. Sunucuda üç kişi var.
Nasıl?
Evet sunucuda üç kişi var. Evet evet sunucuda şu an üç kişi var. Bak kullanıcı bir nok sonra devamı iki.
İki kişi.
Bak. Ekstradan bir tane daha geldi.
Lan. Pardon arkadaşlar, pardon pardon.
<laughs> Pardon arkadaşlar.
Yanlışlıkla bastım.
Arkadaşlar çok korkuyorum şu an.
Start.
Bir de bana gelirse zaten zombilerle yuvarlığa bas yuvarlığa.
Oğlum ne yapacağım? Nasıl çıkıyorduk lan buradan?
Oğlum çabuk gel hemen.
Oğlum. Ben hangisiyim? Dur. Şu meşaleden birini geçeyim de daha rahat göreyim.
Yeşil.
Ama burası.
Ha öldüm düz ileride.
Arkadaşlar şu an ana baba günündeyim. Yolda çıkan her şeyi şu an balzım.
Aha geldi lan. Git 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 daha. Yanlış yere git. Ha oradan. Galiba.
Yo.
Ay, buradan değil, biz orası kalmış.
Zaten bu arada ben dur.
Görüyorsun zaten benim adamı. O adamı görmüyor musun? Oğlum neden ben yok? Bak altta.
Ha böyle mi? Ha, gördüm. Görüyorum biraz.
Git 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 git.
Tam tuşla kılı tuttum.
Ay sağda sağda. Aha. Bak solda. Ha. Gelin gel. Tam burada ölmüştüm.
Of.
Tam buradan böyle düşmüştüm ölmüştüm.
Don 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 don.
<laughs> Kanka şimdi şey yapalım.
Bu balta eski de hocam, dur be.
Çalışmasını, çalışmasını koyacağım. Sen bana çubuk yap bana birazcık. Sana taş balta, taş kazma, taş kılıç falan yapıyorum.
Tamam sen de bana. Tamam. Oğlum ben.
Lan oğlum bizde bu dünyada kırk iki tane ok mu vardı neydi?
Evet. Hepsi sende yok mu hepsi?
Ama nerede? Yok. Sen ölmüştün ya.
Tamam oğlum sen almadın mı?
Alamadım oğlum. Ben başka bir yerdeyim.
Bir dakika elim, elimle öldüreceğim karşıma çıkan enayi zombileri. Arkadaşlar adam çık elimden. Ben ayakta kalmışım, çık.
Evet Erdem çık oradan.
Çık.
Arkadaşlar ölme çıkan zombiyi bu oylarda silah işareti bu yemeği.
Gel Yekta vereyim ben sana. Al.
Ver kazmam ben.
Oha Erdem.
Şöyle bir kazma. Bir tane balta, bir tane de kılıç. Kılıç.
Ne?
Kılıç ya kılıç.
E, tamam aldın ya.
He tamam. Balta birazcık.
Şimdi onların ağzına ağzına lacivert boyayabiliriz.
Tamam.
Ağzını diyorum.
Gelin lan.
Bir yerini boyayalım.
Oğlum bir tane okun var lan senin.
<laughs> Evet.
Hani nerede spandı?
Ha gel gel. Arkada.
Geliyor.
Bir.
Motemudu ben. Motemudu ben. Dur lan gidemiyorum. Oyun bırak beni. Hani? Oğlum azıcık dur lan gelemiyorum.
Gel. Dur lan buradan mıydı? Allah kahretmesin unuttum. Dur dur dur. Şimdi buradan başlıyorduk. Aha nerede buradan? Gel bak. Al. Ama o.
Dur bekle dur kırma. Kırma bir.
Kırmıyorum kırmıyorum.
Dur ben de bir sürü ekmek. Oğlum benim de bir sürü ekmek yapacak şey var.
Evet evet ekmek çok. Ver ver bana çok fena. Ya yok bana verme verme.
Ben şöyle birazcık enerji vereyim.
Elime. Ha ikimiz ekmek yiyoruz.
Gidiyorum lan.
Oğlum yavaş lan. <laughs> Vur şimdi ona vur.
Tamamdır.
Creeper.
Creeper var.
Patlasın dur. Ölmeyeceğiz zaten. Kaç tane zombi var lan?
Çık oğlum az.
Çık Erdem çık. Patla lan. Hepsini öldürdüm. Aman.
Öyle.
Gel lan gel gel.
Vur.
Gel. Oy ne oluyor?
Oğlum ya.
Dur dur.
Oğlum sen <laughs> kaç.
Ölüyorum. <laughs> Ölüyorum. Ölüyorum.
Kaç. Eşyalarımı alsaydım bari. Tekrar can atıyorum arkadaşlar.
Ölüyorum. <laughs> Hayır. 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 Hayır istemiyorum.
Hayır arkadaşlar. Ölmek istemiyorum. Ekmek vardı bir sende ekmek olmalı.
Hayır.
Arkadaşlar çok ıssız bir yerde doğdum. Bunu sandık.
Aa. Kanka ben uyuyayım sen oyna
O, dur bekle dur. Bunu sandığın içinden çıkana bak.
<laughs> Hadi oğlum uyuyorum hadi. Ne var?
Evet bu enayi kardeşim. Boş ver şimdi.
<laughs> Oğlum yeter ama yeter. Baksana oğlum üç kişi var. O bu kadar ya evet.
Evet bak tekrar taba basıyorum. Bak iki yazıyor ya.
Arkadaşlar bu video galiba kısa sürecek. Üçüncü kişiyi bu videodan sonra araştıracağız birazcık.
Üçüncü kişi o zaman niye haritamızda gözükmüyor lan? Oyun niye bana harita vermemiş?
Bir.
İşte onu da şey yapmış o zaman. O oyuncu yapmış. Ağzına kadar.
Tam da oyuncu. Oyuncu neden bizim haritamızda gözükmüyor?
Aa dur lan. Şey var Superman'ın. Ananı.
Zombi köylü.
Oo, oo, gelin lan. Ana baba günü. <laughs> Kanka dur lan. Ana ben gidemem, hayır hayır hayır. Kanka ben bir gece buradayım. İstersen gel, istersen gelme.
Ben geleceğim oğlum.
Gel gel. Eşyalarını da alamadım.
Gelişip de geleceğim.
Tamam.
Muhtemelen onlar sen yok. Ben yenilerini yapayım mı?
Yekta ben de yukarı çıkayım. Zaten o kadar da altta değil mi?
Evet.
Evet zaten hiçbir eşyam yok.
Şöyle birazcık baltamı yapıyorum. Sen orada benim baltamı vereceksin değil mi?
Ee,
Benim baltamı, kılıcımı.
aha. Ama anladım ki.
Tamam neyse ben yapalım ya.
Ben yaparım ya.
Zaten o da eski sürümdeki çim dokuzum, eski sürümde köy yolu böyleydi ya. Yani şu an bizim sürümümüzde ama yeni sürümde farklı deme.
Evet.
Ama eski yeni sürümdeki bence daha güzel duruyor. Çakıl taşı gele aslında bizimki daha avantajlı sonuçta. Sınırsız çakmak taşı elde.
Şu an arkadaşlar benim şöyle göstereyim arkadaşlar benim bak kırıyorum.
Arkadaşlar ben bu tarladaki her şeyi yok ettim. Bakınız.
Çok güzel.
Tamam şimdi bundan hepsini çevirerek.
Aa tamam.
<laughs> Bak.
Yes.
Öteki şey bizim şansımız işte.
<laughs> otuz bir geldi.
otuz bir ne demek olduğunu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
<laughs>
Bilmeyen için
Söyleyeyim arkadaşlar lan demeyin.
<laughs> doğru cevap. Arkadaşlar bu tavukları asla kullanmayınız.
Aynı
Bu tavuklar çok büyük.
aynı böyle enseye vurdum arkadaşlar.
Arkadaşlar kullan eksi tavuk <laughs> şey bunlar hemen buraya bırakıyoruz.
<laughs>
Tavuk çıkarsa bessiz ya.
Lan. Demirci lan. Oğlum bu eve ne olmuş ya?
Sen niye de sen o yerde bir tane tarla vardı ya, bak şu yandaki tarlaya bak.
O örümcek lan. Örümcek. Gel.
Evet tamam. Hemen kendime bir
Oğlum geliyor lan.
hemen kendime bir tane kazma yapıyorum arkadaşlar. İneyim. Arkadaşlar ben niye iniyorum? Çünkü kılıcım yok.
Oy. <laughs>
Şöyle birazcık kılıç yapmak için malzeme topluyoruz arkadaşlar. Arkada bir tane okul arkadaşımız var.
Arkadaşlar bizim bu
En an onun adı Oğuzhan. Her gün böyle duruyorlar.
enayi oldu. <laughs> Aynı oldu aynen.
Hep ba hep bahçeye çıkıp uyu uyu diye sesler çıkarıyor.
Evet arkadaşlar bu... Neyse arkadaşlar siz boş verin onu.
Hayvan olduğunu biliyor.
Şimdi kendime bir tane çubuk yapıyoruz, sonra bir tane
Aa yine çıkarıyor arkadaşlar.
kılıç yapıyoruz.
Arkadaşlar hala ses çıkarıyor. Biz siz duymuyorsunuz ama. Ya uuu diye sesler çıkarıyor.
Arkadaşlar bu videodan arkadaşlar artık asla arkadaşlar artık asla odun sahip odun ihtiyacımız olmasın diye şimdi sınırsız odun kaydı yapacağım.
Çince konuşuyor arkadaşlar. Çince çaçı.
Sen de gel.
Bu enayi Erdem gidiyor.
Sen. Oğlum karşının önüne bak lan.
<laughs> Yuh. Uuu.
Madem artık bir daha. Madem artık bir daha odun, odun kıtlığı çekmeyeceğiz.
Yine otuz bir geliyormuş. Aynen. on yedi geldi.
Artık az arkadaşlar arkadaşlar artık asla ay, odun sıkıntı kıtlığı çekmeyeceğiz.
Kerem Aktürkoğlu.
Zaten niye kıtlığı çekelim? Sınırsız odunumuz olacak artık. Şu an iki...
Benim de yirmi altı tane buğdayım var.
Ulan benim buğdayım değil ya.
Orada! Orada! Üçüncü oyuncu orada!
Ne?
Gördüm gördüm gördüm.
Neyi?
Üçüncü oyuncuyu gördüm.
Hani?
O Steve yazıyordu.
Benim lan o.
Hayır oğlum, hayır hayır. Senin üstünde Steve yazmıyor. Senin için üstünde kullanıcı bir yazıyor. Nasıl lan? Kullanıcı bir benim.
Lan benim üzerimdeki yazıya bak. Oğlum kullanıcı bir iki yazıyor bir de.
Oğlum. Evet.
Oğlum sen de kullanıcı birsin.
Lan. O zaman kanka tamam. Gerçekten geldi. Tamam arkadaşlar, biz bu olayın ne olduğunu biliyoruz. Alanımız çok uzun.
Vallahi ben hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar ama şu an tamı tamına yüz yirmi sekizden fazla odunumuz var arkadaşlar. Öyle biliyorum.
Arkadaşlar bu videoyu şimdi şimdiden bitirebiliriz. Çok yani ben korktum yani. Bu sunucuya sana hiç kimse giremez de. O nasıl girdi? Gerçekten arkadaşlar yalan atmıyorum. Yemin ederim. Yemin ederim arkadaşlar bir arkadaşım falan değil. Yani siz de inanmıyorsanız gerçekten doğru arkadaşlar.
Arkadaşlar zaten bizim...
Şu madene bakın. Mesela. O enayi zombi orada.
Oğlum baltam kırıldı artık.
Tamam arkadaşlar bu, bu videoyu da bu, burada bitirmemiz lazım arkadaşlar. Bay bay diyorum. Tung tung sahur da diyemeyeceğim.
Oğlum.
Çünkü arkadaşlar üçün.
Oğlum niye bitiriyorsun lan? Artık da neyse be.
Neyse tamam birazcık daha durayım.
Arkadaşlar bakın artık asla odun kıtlığı çekmeyeceğiz.
<laughs>
Osimhen. Evet arkadaşlar Galatasaraylılar şimdi bunu anladı bile. Hadi ver benim kazmamı baltamı.
Görüyorlar mı ki? Yok ki oğlum ben yok. Ha bir tane baltanı almışım ben sen.
Tamam ver.
Aa senin baltanı almışım ben.
doksan dokuz tane odunun yanında. Şöyle sizi birazcık atalım.
Bitirelim mi artık videoyu?
Erdem ya yapma.
Ve evet Erdem yapma ya.
Arkadaşlar bundan sonra Erdem.
Erdem artık video almıyor.
Hadi ya yeter, ben korkuyorum.
Son, son aletimi.
Çıkaracağım çıkaracağım. Hadi arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Herkese bay bay diyorum. Görüşürüz diyorum. Pozunu ver bakayım.
Tamam. Dur belki böyle değil.
Ben şu e, bir tane enayi inek vardı, ona bakacağım.
Tamam dur, ben ne yapacağımı biliyorum.
Heh, enayi domuz. Ah. Kaşını kaldırmış enayi şey köylü. Aynı Recep İvedik gibi izliyor.
Bak ne yapacağımı biliyorum.
<laughs> Hadi arkadaşlar bay bay diyorum.
Arkadaşlar dur ben.
Bu videomuzun da sonuna geldik.
Dur lan.
Haydi bay bay. Dun. Arkadaşlar Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açanlar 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 arkadaşlar ilk, ilk videoyu gören oluyor.
Bak bir
Şu enayi enayi köylüye bakın arkadaşlar.
Bak arkadaşlar.
Hadi bay bay diyorum.
Arkadaşlar.
Diyorum arkadaşlar. Bye.